Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz e, tatile gidiyoruz. Böyle tatile gidince bir şeyler yiyorum. Burada e, şapşik kardeşim var. E, önümüzde yolları göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Biz tatile geldik. Gayet şimdi bir yolu gösterelim. İnan, inanıyorsunuz değil mi bana? Geldik. Şimdi park edeceğiz. Ee, boyamızı giyeceğiz. Odamıza bir şeyleri yerleştireceğiz. Dışarı çıkıp boyamızı giyeceğiz. Sonra ee, şey güneş kremi süreceğiz. Sonra boyamızı giyeceğiz. Hop suya atlayacağız. Kayra'da bir havuzuna girecek. Havuz. A- ama deniz olmaz. Ama yani bazen denize de girer. Şimdi bay bay. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size ben evimi göstereyim. Gelin. Tatile geldik. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şimdi evimize geldik. Ben babama çok kum kum dedim. Taşa götürmüş beni. Şimdi e, denize gireceğiz. Şuradan başlayalım. Gelin. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz denize girdik. Bir akşam daha olunca tekrar gireceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Şimdi burada yatıyoruz. Burada Asos'a geldik. O tatildeyiz. Burada horozlar, tavuklar diye bağırışıyorlar. Ben onları arkalarından sessiz sessiz gelip belliyorum. Ama sesleri e, sesleri kaçıyorlar. Şimdi ben hamakta sallanıyorum. Babam şöyle yatalım. Evleri göstersene baba. Bütün evlerin önünde hamak var. Hop. Baba beni sallar mısın? <laughs> Çok güzel. Böyle hamakta sallanıyoruz işte. Şimdi arkadaşlar sizle, sizle başka zaman görüşürüz bugün denize girince. Şimdilik bay bay.
Arkadaşlar şimdi e, ben denize gideceğim. Tatile geldik. Biraz kaldık evde. E, işte şimdi e, denize yüzeceğiz ama kapamayalım, tamam mı? Gelin. Şimdi ben kolluksuz bir gireyim. Sonra şey kolluklu kapama. Oh, bu soğuk vallahi. Ben bir kolluklarımı takayım, gelin kapamayın. Arkadaşlar geldim. Sen kapamış mıydın?
Hayır, hayır, açık.
Merhaba arkadaşlar. Biz tatildeyiz hala. Gece. Şimdi denize bakmaya gideceğiz. Bakalım nasıl kanallık. Bence simsiyahtır şu an deniz. Babam gece çarşaf gibiyse deniz girermiş. Yani şu anda deniz çarşaf gibi görünüyor. O yüzden girersin herhalde.